Ve Covid on dokuz salgınında vaka sayısındaki korkutan yükseliş devam ediyor. Bunun yanı sıra ölüm sayısında da artış var. Vaka sayısı yirmi beş bine yaklaştı. yüz yirmi altı kişi ise virüse yenik düştü.
Korkutan vaka sayısı da hayatını kaybedenlerin sayısı da giderek artıyor. Zira bir önceki tabloda yirmi üç bin sınırına dayanan vaka sayısı son verilere göre yirmi dört bini aştı. iki yüz elli altı bin yüz altmış üç Covid on dokuz testi yapıldı. yirmi dört bin sekiz yüz otuz iki kişinin testi pozitif çıktı. yüz yirmi altı hasta virüse yenildi. İyileşenlerin sayısı ise altı bin iki yüz kırk üç oldu. Covid on dokuz kaynaklı vefat verilerine göre en son üç haneli rakam üç Haziran'da görülmüş ve sayı yüz on dört olmuştu. O tarihten bu yana ilk kez son verilerde vefat sayısı yüzü geçerek yüz yirmi altı oldu. on sekiz yaş üstü nüfusta birinci doz aşı uygulananların oranı yüzde altmış altı virgül kırk iki, ikinci doz aşı uygulananların oranı yüzde kırk dört virgül altmış yedi olarak kayda geçti. Türkiye'de bugüne kadar yapılan aşı miktarı kırk bir milyon iki yüz yirmi beş bin doksan biri birinci doz, yirmi yedi milyon yedi yüz yirmi beş bin yüz otuz beşi ikinci doz, beş milyon yüz on yedi bin iki yüz seksen beşi üçüncü doz olmak üzere yetmiş dört milyon altmış yedi bin beş yüz on bire yükseldi. Ülke genelinde en az bir doz aşılananların oranı Bilecik'te yüzde yetmiş beş oldu ve bu ilin rengi haritada sarıdan maviye döndü. yüzde yetmiş beşi geçen illerse Muğla, Çanakkale, Kırklareli, Edirne, Balıkesir, Amasya, Eskişehir, Aydın, Tekirdağ ve İzmir olarak sıralanıyor. Günlük koronavirüs tablosunu Twitter hesabından paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, günlük vaka sayısı yirmi beş bine yaklaştı. Salgınla mücadelenin kurallarına uyarsak ve aşımızı yaptırırsak salgına son vermek için harekete geçmiş oluruz. İlk doz aşılar gibi zamanı gelmiş ikinci ve üçüncü doz aşılar da son derece önemli ifadelerini kullandı.